Evliyanın meşhurlarından ve tabiinin büyüklerinden Yemen'in Havlan kabilesinden. Künyesi Ebu Müslim Abdullah bin Süveb el-Havlani Eddarani. Her anı değerlendiren, devamlı ibadet eden Ebu Müslim Havlani Hazretleri. Tabiin neslinin meşhur sekiz zahidinden biri olan Ebu Müslim, sıkıntı çektirilmeyen nefsin Allah'ın huzurunda şikayetçi, ibadetlerle yorulan nefsin ise kişiden hoşnut olacağını bildirmiş. Arap Yarımadası'nda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin veda haccından döndükten sonra hastalığının gittikçe ağırlaştığına dair haberler dolaşmaya başlamıştı. O sıralarda El-Esvedül Ansi, Yemen halkına Allah tarafından gönderilen bir peygamber olduğunu iddia ediyordu. O, cahiliyede meziyetli bir kahindi, çok güzel konuşurdu. Halkın zihnini bulandırma, zenginliğiyle üst tabakadaki insanların dostluğunu kazanma gücüne sahipti. Heybetli ve esrarengiz görünmek için insanların karşısına siyah bir peçeyle çıkardı. Yemen'de El-Esvedül Ansi'nin sözde peygamberlik furyası ateşin kuru otlar arasında parlaması gibi hızla yayılmıştı. Bunda kabilesinin etkisi büyüktü. Onun kabilesi Beni Meshaç, Yemen kabilelerinin en güçlü olanıydı. Semadan bir meleğin kendisine vahiy getirdiğini ve gaybten haberler verdiğini iddia ediyordu Esved el-Ansi. Pek çok casusundan aldığı haberleri aktarır, onlara bakın ben sizin bu hallerinizi de biliyorum derdi. Sözde yaptığı tebliğ faaliyetiyle insanların kendisine katılmasını isterdi. Çok geçmeden ünü yayılarak müntesipleri çoğaldı Sana'ya, Sana'dan da diğer bölgelere. Nihayet Hadramut'la Taif, Bahreyn'le Aden arasında kalan yerler ona boyun eğdi. El-Esved kendisine karşı gelenleri kıskıvrak yakalatıyor ve şiddetli bir şekilde cezalandırıyordu. İşkence yaptıkları arasında Ebu Müslim el-Havlani de vardı. Ebu Müslim el-Havlani imanı pek güçlü, hakkı haykırmada öncü biriydi. Allah'a bağlılığı sağlam ve duası pek makbuldü. El-Esvedül Ansi Ebu Müslim'i cezalandırarak kendisine karşı koyanların kalplerine korku salmayı amaçlamıştı. Büyük Sana meydanında odun toplatarak ateşe verilmesini emretti. Yemen'in büyük abidi Ebu Müslim el-Havlani'nin sözde nasıl tövbe ettiğini ve onun peygamberliğini kabul ettiğini halka göstermek istiyordu. Büyük tahtını ateşin karşısına durdurdu. Yalancı peygamber Esved kibirle Ebu Müslim'e baktı. Hala Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğuna şehadet ediyor musun? Evet, onun Allah'ın kulu ve elçisi olduğuna, peygamberlerin efendisi ve aynı zamanda peygamberlerin sonuncusu olduğuna şehadet ediyorum dedi. El-Esvedül Ansi yüzünü buruşturup kaşlarını çattı. Peki benim Allah'ın elçisi olduğuma şehadet eder misin? Dedi. Kulaklarım az işitiyor.
Duyamadım. Öyleyse seni bu ateşe atacağım. İşte o zaman yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten korunurum ki onun başında acımasız güçlü Allah'ın kendilerine buyurduğuna karşı gelmeyen ve kendilerine emredileni yerine getiren melekler vardır. Acelem yok. Aklın başına gelinceye kadar sana fırsat vereceğim. Sonra sorusunu tekrar etti Esved. Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğuna şehadet ediyor musun? Evet, onun Allah'ın kulu ve elçisi olduğuna, onu hak dinle gönderdiğine ve onun peygamberliğiyle bunun sona erdiğine şehadet ediyorum. Öfkesi arttı Esved'in. Benim Allah'ın elçisi olduğuma şehadet ediyor musun? Sana kulaklarım az işitiyor demedim mi? Ebu Müslim el-Havlani'nin net tavrı, duruşu ve rahatlığı Esved'i küplere bindirdi. Onun ateşe atılmasını emretmeye niyetlendi. O sırada El-Esved'in yanında bulunan biri kulağına şöyle fısıldadı. Bildiğin gibi bu adamın içi temiz ve duası makbuldür. Allah sıkıntı anlarında yardımsız bırakmadığı bir mümini yine yardımsız bırakmayacaktır. Eğer sen onu ateşe atarsan ve Allah da onu o ateşten kurtarırsa yaptığın her şeyi bir anda yıkmış olursun. İnsanları peygamberliğini inkara sevk etmiş olursun. Eğer ateş onu yakarsa halkın ona karşı olan sevgisi artar, onu da şehit sayarlar. İstersen onu serbest bırak ve memleketten sür. Böylece ondan kurtul ve rahat et. El-Esved, Tağut'un verdiği nasihati tuttu ve onu hemen ülkesinden sürdü. Ebu Müslim el-Havlani yüzünü Medine'ye doğru çevirip yürüdü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle görüşmek istiyordu. O Resulullah'ı görmeden iman etmişti. Ancak Yesrib civarına varır varmaz peygamberin vefat haberini ve Ebu Bekir es-Sıddık'ın ondan sonra Müslümanların halifesi olduğunu öğrendi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dar-ı bekaya irtihali kalbinin en derin ve en ince noktasına dokunmuş, onu derinden etkilemişti. Ebu Müslim Medine'de Mescid-i Nebi'ye vardı. Harem-i Şerif'e girdi ve Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem Ravza-i Mutahhara'ya selam verdi, burada namaz kıldı. Namazını bitirince Ömer bin el-Hattab radıyallahu anh onunla sohbet etti. Kim olduğunu anlayınca elinden tutup onu Halife Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a götürdü. Ebu Müslim el-Havlani bir süre Medine-i Münevvere'de kaldı. Bir süre içinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mescidinden ayrılmadı. Ebu Ubeyde bin el-Cerrah, Ebu Zer el-Gıfari, Ubade bin Es-Samit, Muaz bin Cebel ve Avf bin Malik el-Eşcai gibi büyük sahabilerden ders aldı. Daha sonra Suriye'ye gitti. Gayesi cihad etmekti. Onun için hududa geçti. Yeryüzündeki alimler gökyüzündeki yıldızlara benzer. Ortaya çıkarlarsa halk onlara bakarak gideceği yönü bulur. Ortaya çıkmazlarsa şaşırıp kalırlar sözü ona ait. Büyük zahit Ebu Müslim Hazretleri Allah'ın selamını almayıp günaha düşerler korkusundan karşılaştığı kimselere selam vermekten çekinen bir kimseydi. Allah ondan razı olsun.